Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Smartbell Q540 Plus yani Smartbell'in en iyi modelini şu an tanıtmak üzereyiz. Üründe görüntülü konuşma özelliği mevcuttur. Ve üründe burada bulunan bütün özellikler mevcuttur. Çocuğunuzun ortam dinlemesini yapabilirsiniz, konum takibini yapabilirsiniz. Acil durum özelliğini çocuk aktif edip sizlere ulaşabilir. Elektronik çip vardır, adım sayar mevcuttur. Buradaki bütün özellikleri ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Öncelikle bu ürün kurulum videosu değildir, ürün anlatım videosudur. Ürün özelliklerini burada sizlere anlatacağız. O yüzden sizlerden ricam kurulum videosu için açıklamadaki linke bakabilirsiniz. Açıklamadaki linklerden kurulum videosunu görebilirsiniz. Ürünümüzün üç rengi mevcuttur. Gördüğünüz gibi siyah, pembe, mavi. Siyah rengimiz arkalı önlü şu şekildedir. Pembe rengimiz yine arkalı önlü şu şekildedir. Mavi rengimiz yine arkalı önlü bu şekildedir. Şimdi ürünümüzün 4 megapiksel kamerası mevcuttur. Ekran dokunmatik ekrandır. 500 x 500 megapikseldir. Burada bir adet SOS tuşumuz mevcuttur. Burada bir adet power off yani saat açma kapama tuşumuz mevcuttur. Burada sim kart yerimiz mevcuttur. Burada hoparlörümüz mevcuttur. Yukarıda ve aşağıda hoparlörümüz mevcuttur. Şurada mikrofonumuz mevcuttur. Burada da ayrıyetten mikrofonumuz mevcuttur. Bu mikrofonla ortam dinlemesini yapabilirsiniz. Saatimizin de arkası manyetik şarj yapısına sahiptir. Kutu içerisinden çıkan şarj kablosuyla şu şekilde bıraktığınız zaman zaten manyetik olduğu için kendisi doğrudan şarj edecektir. Siz sadece yapmanız gereken şu şekilde bırakmanızdır. Cihazımızı açalım. Şuradaki alttaki tuşa uzun basıyoruz ve cihazımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız açılıyor. Kordon silikon kordondur. Batarya dediğimiz gibi 4 megapikseldir. Ekran 500 x 500 pikseldir. Ayrıyetten batarya da 850 mAh'dir. Şimdi sim kart takmadığımız için sim kart yok diyor. Şimdi öncelikle ürünümüzün ekranlarını şu şekilde değiştirebiliyoruz. Yukarıdan aşağı bir bildirim çubuğu vardır. Burada zaten şebekemizi gösteriyor. Wi-Fi'den sinyal alabiliyor. Ayrıca Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Şurada sim kart göstergesini gösteriyor. Şebeke sinyalini, sim kart göstergesini şu an takmadığımız için sim kart gözükmüyor. Burada batarya doluluk oranı mevcuttur. Burada yine gün tarih mevcuttur. Saat de mevcuttur. Burada parlaklık ayarlarını kısabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Şurada ses mevcuttur. Yine ses ayarlarını kısıp arttırabilirsiniz. Ayarlar kısmından günlük değiştirme. Burada zaten kadranları değiştirebilirsiniz. Burada yine ses ayarımız mevcuttur. Parlaklık ayarımız mevcuttur. Tarih ve saat ayarlarını değiştirebilirsiniz. Uyku zamanını ayarlayabilirsiniz. Hani saatin ekranı 15 saniyede bir kapansın, 30 saniyede bir kapansın gibi. Burada volt ayarlarını yapabilirsiniz. Burada dil ayarlarını yapabilirsiniz. Burada saatinizi kapatabilirsiniz ve saat hakkında bilgileri öğrenebilirsiniz. Burada zaten adım sayarı açabilirsiniz uygulama üzerinden bağlanarak. Burada yine soldan sağa menüleri görebilirsiniz. Şimdi görüntülü arama mevcut. Uygulama üzerinden görüntülü konuşma yapabilirsiniz. Rehber eklemeniz lazım. Burada yine telefon rehberi mevcuttur. Eklediğiniz kişiler burada gözükebilir. Çocuk sizden başkasını arayamaz. Eklediğiniz kişilerden başkasını. Kameramız mevcuttur. Gördüğünüz gibi gayet nettir. Burada tuş takımı mevcuttur. Çocuk buradan tuşlayarak birilerini arayabilir. Fakat bunu da siz kapatabilirsiniz uygulama üzerinden güvenliği için. Burada WeChat mevcuttur. WeChat'ten çocuk sizlere sesli mesaj atabilir. Siz de çocuğa sesli mesaj atabilirsiniz. Burada albüm mevcuttur. Albümde çocuk çektiği fotoğrafları burada görebilir. Ayarlar kısmında yine dediğimiz gibi saat ayarları mevcuttur. Parlaklık ayarları. Cihaz kısmında burada kayıt oluyor. Yani telefonda Setracker 2 uygulamasını indirdiğiniz zaman bu almış olduğunuz kayıt kodudur.
Burada alarm mevcuttur. Çocuğunuz burada alarm kurabilir manuel olarak istese. Burada kronometre mevcuttur. Kronometreyi açabilir. Hesap makinemiz mevcuttur. Burada çocuğunuz toplama, çarpma işlemini yapabilir. Burada pedometre mevcuttur. Uygulama üzerinden yine adım sayarı açabilirsiniz. Burada oyunlar mevcuttur. 6 çeşit oyun mevcuttur. Blok oyunu, ninja oyunu, işte araba oyunu, matematik oyunu gibi 6 adet oyun mevcuttur. Ürünümüz bu şekildedir. Bu ürün anlatım videosudur. Yani elimden geldiği kadar anlattım. Açıklama kısmına ürün satın alma linklerini paylaşacağım. Ürünü açıklamalardan satın alabilirsiniz. Ayrıca ürün kurulum videosunu paylaşacağım. Bazı müşterilerimiz alıyor. Ürün nasıl kurulur? O videoyu linkini paylaşacağım. Orada zaten müşterilerimiz ürün aldığı zaman kurulum videosunu izleyerek ürün kurulumunu yapabilir ve birçok özelliğini kullanabilir. Sizlerden ricamız bizi sosyal medya kanallarımızdan takip edin. YouTube'dan bizleri takip edin. Çünkü sürekli sizler için geliştirici videolar ve bilgilendirici videolar atacağız. Bir sorun olduğu zaman WhatsApp destek hattımız var. WhatsApp destek hattımızdan hafta içi saat 10 ile 18 arası bizlere yazabilirsiniz veya Instagram'dan, sosyal medya kanallarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sizlere her türlü destekçi olacağız, yardımcı olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.